Bugün Türkiye'nin haritasını yorumlayacak olursak biz en çok zaten hala Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgelerinde bunun izlerini görmekteyiz maalesef ve bunu Karadeniz takip ediyor. Burada da eğitim düzeyinin düşük olması, yoksulluk seviyesinin daha yukarıda olması, kültürel yapı, hala mesela geleneksel aile yapısı, geniş aile yapısı mevcut bu bölgelerde. Bunların hepsi bu faktörler ve kriminolojik boyutta suç. Suç çok önemli, suça sürüklenme. Biz mesela yine o bölgelerdeki bazı haritalara baktığımızda aynı tabloyla karşılaşıyoruz. Mesela aynı bölgede çocuk istismarı, ensest vakalarına bakın, kadına yönelik şiddetle eşit bir ivmede gidiyordur. Ya da işte istismar, ihmal vakalarına baktığımızda da çocuk gelinler vesaire, bunlara baktığımızda da insan ticareti vesaire. Yani bir bölgedeki aslında suçun boyutu kadına yönelik şiddetin de boyutunu belirleyen bir faktör olarak karşımıza çıkıyor.
Çok enteresan.
Eğitim çok önemli. Az önce konuştuğumuz gibi eğitim düzeyi, kadınların özellikle ki burada bile birçok sorun iş hayatında ve eğitim hayatında yaşıyoruz biliyorsunuz ki. O yüzden hani eğitim düzeyimizi arttırmamız lazım. Orta Doğu'da yani birkaç ülke hala bizden geride belki. Biz yine bir Orta Doğu ülkesi gibi oranlar olarak izlenim gösteriyoruz aslında.
Peki eğitim dediniz hocam.
Hı hı.
Ama bir yerde okumuştum. Üniversite eğitimi almış kadınlar daha fazla şiddete uğruyor. Bence bir de bunu açalım.
Evet. Tabii orada da işte öğrenilmiş çaresizlik boyutları da var. Biz bir kod olarak bir ilişkide kalmaya, aslında bir ilişkiyi sürdürmeye zorlanan ve bu yapıda, bu gelenekte yetişmiş bir kültür olduğumuz için kadınlar bazen ilk başta konuştuğumuz konuya dönmek gerekiyor burada aslında. Bazen bir farkında olmuyoruz yaşadığımız şeyin şiddet olduğunu.
Ya da anne babadan öyle gördüğü için mi?
Evet, evde mesela bir çalışma okumuştum geçenlerde ki böyle çalışmalar hep yapılıyor. İşte evde şiddet varsa eğer çocuk büyürken anne baba birbiri arasında ya da bir boşanma durumu varsa mesela boşanmış ailelerin çocuklarının boşanma oranı diğerlerine göre %65 daha yüksek.
Normal mi karşılıyor?
Normal karşılıyor ve içselleştiriyor bunu aslında. Yani böyle olacakmış gibi zaten bir öğrenilmiş davranış ve duygu durumu var. Bunu sergiliyor aslında giderek. Yani.
Evet.